Arkadaşlar biz şu an Primos'tayız. Herkes Primos'ta gelsin. Biz oradayız. Ghost almak istiyoruz. Reşat abi buraya alalım.
Marked a location.
Aldık tosunum hadi bakayım.
Allah silah almıyor yine.
Yine vermiyor silah.
Abi şurada
Silahı da alırsa.
Allah'ını seversen.
bir var bu arada.
M dördü vermiyor bana.
Watch out!
Oğlum iki saat yatıyorum üstünde.
Kanka oradan bana böyle bakma. otuz mermiyle vururum seni. otuz değil on beş ile vurmuşum.
Vay vay yirmi beş mermiyle vurdum. U M P'yi aldığında iki.
Abi silah aldım, mermi almıyor ya.
Abi çok değişik bir şey ya. Yemin ediyorum şu oyunu oynatsa var ya, odaları şöyle yüz kişi yapmasak mı ki?
Watch out!
Beyler adam burada burada.
Şuradan bakan var arkamda. Al şunu artık.
Baba inşallah bizi aldırtırsın.
Abi dikkat edin. Vallahi gelemiyorum. Silah almıyor. <laughs>
U M P'yi bile almıyor şu an. U M P'yi bile almıyor. Aldı. Eee mermilerini almıyor. Bak. Az önce iki yüz
Çok iyi.
Abi üstümüze biri çıkardı aldım onu.
elli.
Oğlum yan odada bu.
Sesi buradan geldi.
Ya burada burada.
Abi dikkat edin. Baygınım ben. Koruyun. Arkamdayım.
Tamam. Abi kitin var mı?
Ee, kitim yok. Karşı çatılara dikkat edin bro.
Şurada adam.
Marked a location.
Abi
Ben baygın baydım onu.
Marked a location.
çatılardan adam baydım. Çekemedim ben ya.
Watch out!
Ben de abi şuradan bir tane baydım.
Abi önünüz var.
Aa bu solumda adam var. Solum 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 solum.
Evet.
Solum oynadım. O kankam yukarı çıktı.
Abi ben yukarı çıktım. Ben aşağı ışınlandım.
Help!
Oho.
Ulan sen kimsin?
Help!
Ah!
Yapma. Heh, çok iyi.
Lan ikimiz de öldük.
Bence merdivende kaldır.
Beni burada kaldı. yüz otuz dokuz S bu ne? Oğlum bana kelebek verin. Kelebek lazım bana. Kele, kelebek gören var mı? Kelebek lazım bana.
Kanka ben karşı tarafa uçtum ya. yirmi üç mermi.
Allah kilidi benim işim.
Yani biz, biz geldik diyoruz. Aa adam burada. Lan oğlum kanka burada ne yapıyorsun sen?
Help!
Lan iki taneymiş.
Hayır ya.
Adamlar buraya pusu kurmuşlar.
Ulan siz kimsiniz benim babamları vurursunuz he?
Bunlar ne yapıyor burada?
Adamlar buraya pusu kurmuş.
Reşat abi gene öldün. Reşat abi.
Vallahi M S'ten oynayamıyorum ya. M S'ten oynayamıyorum ki. <laughs>
Alo efendim.
A few moments later.
Ya ben gelemedim, kusura bakmayın. Oradan kapalı olsun.
Ya kelebek gördün mü?
Efendim?
Kelebek. Ben hala daha bulamadım.
Lan orada baygınlar var. Hamza oyna oyna.
Bak elini çalmadım.
Altta mı abi?
Ahmet.
Ahmet sende de mi yok?
Ahmet, Uğur abinin kilini niye çalıyorsun Ahmet?
Allah'ım hiç kimsede kelebek yok mu? Deli olacağım şimdi ya.
Watch out!
Abi şurada bir tane baygın var, çalmış olabilir o.
Abi kelebek gördünüz mü? Bana onu sorun. Kelebek gördünüz mü?
Beyler burada adam var.
Oh sonunda buldum kelebeği.
Oh, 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 rahatladım be.
Ya yemin ediyorum aradım taradım her yere baktım sonunda buldum
Burada da bir tane kelebek var.
Tamam bunlar. Hadi gidelim mi ya?
kelebeği.
Abi kelebek var burada, alacaksınız.
I got supplies.
Adam koşuyor önümde.
Bende kelebek var.
Oraya nasıl çıkıyorduk ya? O kelebeği almam lazım.
Ulan bak baksam hepsi birden çalmayı
<laughs>
Abi aşağıda merdiven var.
deniyor.
E, arabaya geliyorsunuz mu? Gidelim mi? iki bin altı yüz metre.
Ulan baba senin böyle desenin yoktu. Bu ne lan?
Bu benim desenim değil Hamza zaten. Anam. Her şeye karışma.
Ben öne doğru uçtum gidiyorum.
Abi desen çok iyi bu arada ya.
Süper ya yılan.
Bu arada
Abi plaka bambaşka.
Motor! Lan motor geliyor size.
kaportası daha iyi.
Ha motor geliyor. Çarpacağız o motora. Nereye gidiyorsun kanka?
<laughs>
<laughs>
Hadi gelin.
E sen dörtlü bir tane şey bulsaydık da Porsche yapsaydın ya.
Ulan bulamadık ki.
Hadi bulalım.
Uğur abi plakaya baksana, plaka çok iyi.
Efendim.
Ulan bu plakası var ya.
<laughs> Bir telefon görüşmesi yapalım dedik.
Tam dörtlü poş.
Harita vermiş de vermiş arkadaş ya.
Yemin ediyorum vermiş de vermiş. Toki için.
Adam var dümdüz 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 açık.
Abi açıkta adam var.
Hamza vur şunu.
Ya oğlum göremiyorum ki Fişat abicim.
Hı, adam ne yapıyordu?
Garibim ne yapsın garibim ya.
Kurşunu yiyince hareketlendi.
Nerede lan bu? Al sana D B S. Şimdi bak Tokilere bir gir ben onlara bir D B S'i şapırdak diye, diye yapıştırayım.
Sen D B S mi kullanıyorsun?
Evet bu D B S var elimde. Tokilere dal bakayım ben bir orayı temizleyeyim.
Yok. Tokilere dalma.
O zaman o zaman Hamza tehlikeli.
Abi burada adam var bu arada. Çiçekler açmış.
Tamam.
Baygın verip böyle tutabiliriz abi.
Adam var.
Aleykümselam Ardacığım.
Aleykümselam.
Önümüzde
Watch
Abi araba var
canavar.
out!
aşağıda.
Aa gidiyor.
Dörtlü.
Aa dörtlü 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 dörtlü.
Dörtlü dörtlü.
Allah araç fight'ı. Asat abi ve video.
Kimde abi o?
Oha oha.
Cana bir cana bir.
Ne yaptınız?
Oy kanka uzaktan bitti. Lan oğlum yukarısı da geldi.
Arkada geldi, arkada geldi.
Hamza yukarıdakini vur. Arkada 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 arkada.
Marked a
Nerede?
Ağacın arkası ağacın arkası.
location.
Abi hızlı tut, hızlı tut, hızlı tut.
Tamam gel. Gel böyle.
Abi tut abi. Abi
Sakin dur.
Hamza solda bir araba durdu.
geliyorlar bu arada.
Oo dört geç oldu adam.
Oğlum o arabayı ne spreyledik lan?
Harbi arabayı dağıttık abi orada.
Lan arka geldi.
Ne oldu Kuzey Baba Pro?
Lan oğlum başka bir alan çatılar mı sıkıyor? Buraya geldi buraya.
Abi.
Oğlum herkes bize geldi.
Abi çok karıştı burası. Çıksak mı ya? Kaçıp.
Bence evlere çıkın. Abi.
Abi harbi evde çıksak ya.
Watch out!
Tamam olur olur olur. Nereye gidiyorsanız gidin. Ben buradaki baygını çekeyim dedim.
Abi ben eve doğru uçtum.
Önümde araba var. Ha ileri doğru gitti. Ha uçuyor. Kaya geldi, gördün değil mi? Korvin gelsene Korvin.
Abi imkanı yok oradan şey yapamayız. Evet, geleyim abi.
Bak adamın kayasına gidiyorum şimdi.
Baba kaçtı kaçtı ben gördüm.
Oğlum bunu vurmuşlar.
O kelebekte olan var ya, o olabilir abi.
Baba bak şöyle uçarak gitti adam.
Marked a location.
Aha.
Aha burada. Evet alt evler dolu.
Altta da var. Fight sarmaya başladı. Hadi bakayım. Ölmeyince tabii.
<laughs>
Anam! Burada bak, burada burada burada. Lan ağacın arkası çekmeye oynuyor. Şurada şurada şurada.
Marked a location.
Çekemez.
Helalsin.
Geliyorum abi size.
O adam oraya ağacın arkasına pusmuş. Gördünüz mü?
O ağacın arkasındaki çeksenize. Canı bir.
Kör oldum. Bir daha kör oldum.
Alt evler var.
Abi bir de şurası var.
Watch out!
Abi bir şey diyeceğim.
Yakın.
Temiz araba bulmamız lazım. Temiz.
Adam gidiyor.
Marked a location.
Aa, Voltron. Voltron. Taklım atacak o.
Abi tertemiz gitti ya.
Bak ben bu arabayı alıyorum.
Bana sal baba.
Al Hamza, saldım. Bırak bana. Bir tane araba bulmamız lazım.
Başı Vleron'u kovalayak mı?
Hayır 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 dur. Hamza.
Aha.
Aha.
Aa Vleron.
Arabası yanıyor bu arada.
Aha burada bak. Yok.
Onu alsana, o arabaya al, arabaya al, abini al da gel.
Abi
Aa, araba gitti. Araba gitti.
araba G G abi.
Araba daha da ciddi oldu.
Şu adamı çekin çekin.
Çektim. Araba artık ciddi.
Tamam, şu, şu ilerlerde araba buluruz.
Bir yerde dur.
Abi bu evlerde durun siz. Bu evlerde durun. Zaten gelecekler buraya. Ben Neşet alıp geliyorum.
Aa adam bak.
Adam var adam var.
Lan baba bizi buraya yolladın ya. Beleş öldüm yemin ediyorum. Bana gelin.
Sen sen aynen.
Abi sen git, ben tutuyorum Hamza'yı.
Bana
Dur dur gelmeye çalışıyorum ben ya.
Neşet gelebiliyor musun?
gelin.
Gelmeye çalışıyorum hiç gelme abi.
İyi misin? Abi araba.
İyiyim iyiyim. Araba biraz yanıyor ama olsun, idare eder. Gelirim ben.
Tarasana baba.
Reis geldi reis.
Benim Porsche ile gelmiş.
Allah Allah.
Ne diyor? Baba bak bana market lazım. O canlanma kuponuyla belki bir tane avyona çıkabilirim.
Lan adam uçuyor.
Hani
Nerede?
Marked a location.
Burada.
oynuyorum.
Kaya arkası.
Uçayım mı abi ben ona? Ben de oynadım.
Tamam support'um ben sana.
Ama lan oğlum kör ettin beni.
Yok kanka öyle pusa pusa
Peki.
Sen de beni kör ettin Hamza.
gelmeyin. Böyle pusa pusa gelmeyin ya. Direkt yerimiz belli, kafa atın ya.
Aynen öyle.
Gel Hamza gel. Gelin buraya.
Geliyor. Yeter ki bağırma abi.
Abi ben bu eve geçtim. Supportlarım sizi buradan.
Ben bu ev ben bu evdeyim.
Hamza gel şunu çevir. Hamza bunu çevir. Bunu çevir bunu bunu. Tamam ver şunu. Çevirince düzeldi mi?
Ee, şey çok hasarlı.
Canı çok az ya onun.
Ya bunlar olsun olsun, gideceğiz gideceğiz. dört yüz metre.
Zor geldim ben onunla.
dört yüz metre. Uçururuz.
Bak turboya basma bunun çünkü neden benzin çok az. Direkt biter.
Turbo sazlı ayarlı değil buranın. Bu hesabın şu an ayarlı değil.
Terledim.
Nereden biliyorum?
Yukarı solu.
Aa geyik var.
Görmeye var galiba.
Tamam.
Hadi.
Ha, ben de S P sandım.
Az önce adam görmemiş miydim ya?
Hayat şaşırtır hep zaten.
Ya arada oluyor ya.
Gitti adam nerede?
Yanlışla görmüş olabilirim.
Adam nerede?
Ama adam gelmiş yani. Bu geyik burada ne arasın?
Aşağı evlere girerken dikkat edin bu arada.
Ben
Abi şurada şurada.
Watch out!
aynen gördüm. Zıplama zıplama.
Abi canı bir uçtum.
<laughs> Support'um öyle.
Bu arada onun canı bir tek mermiye gider.
Hı!
Help!
Adam var ya görmeden vurdum he. Şurada bak biri de şurada.
Watch out!
Şurada şurada mantarın içinde.
Watch out!
Hadi lan Kurdi. M G karşı P doksan
Help!
Aa takıldım.
V M G.
Ben evet bana gelebilir.
Bekle, bombadayım.
Sıkıntı yok abi.
Abi adam kalmadı ki herhalde.
Bu bitti ki ekip.
Nasıl bitti?
Bitti.
Ben vurdum vurdum abi.
Şimdi bitti işte. Ha, vurdun mu onu?
Evet evet vurdum abi. Baygını çektin sen.
Korktum.
Adamın S on iki K'sı.
M G var bunda.
Zırh aldım.
Geliyor mi? Bir yer geliyor net.
Aha drop.
Şu sol tepeden bakıyorum da kayalarda kimse gözükmüyor.
Boş. Aha araç. Şurada.
Marked a location.
Durdu. Ağaca çarptı.
Tamam Ahmet, Ahmetler orada, Ahmetler.
Araba geldi, araba geldi.
Sağımızdan araba gidiyor. Gelin.
Araba nereden geldi? Yukarıdan mı?
Buradan bir yerden.
Watch out!
Evet.
Aynen önünde abi.
Aa ya amca senin ben yapacağım.
Tamam aldım onu.
<laughs>
Üstüme kattım.
Direkt geldi Hamza'ya orada ya.
Aa canım çok hızlı geliyor. Hızlı gelin.
Tamam geldim geldim Tosun'um yanındayım.
Beyler bir tık aşağı indim ben, tamam.
Hamza arkanda ben varım Hamza. <laughs>
Benim tarafımdan koşarak inmeniz lazım. Aşağıda evler lan. Lan şu
Evler.
Oo.
binada adam.
Evler lan dedim baba, devamı nerede?
Gevşek. Sen o camdan beni iki saat buraya gelecek kadar bekledin mi?
Corvin beni alsaydın Corvin.
Abi sürsen arabayı.
Adam şu binada.
Tosun'um
Marked a
Neşet abi gel Neşet abi.
gidin gidin.
location.
Dur bekle Hamza bekle.
Arabaya binin bak. O binaya kafa atabilir misiniz hızlı bir şekilde?
Tamam bas.
At, asabiliriz.
Atarız abi.
Yani.
Ama takla atma, ben düşerim Hamza.
Oğlum mecbur tak taklatacağım. Buralar bayır. Bu ev.
Çatısı mı var abi?
Yok yok. Evin içinde.
Sağ.
Kanka zıplama.
Sağda dikkat. Sakin.
Lan baba beni yakıyorsun baba. Baba beni yakıyorsun baba.
<laughs> Ben atmadım. Ben normal.
Baba öleceğim öleceğim.
Ben normal bomba attım.
<laughs>
<laughs>
Hamza'yı bir salın be abi. <laughs>
Beni bir salın.
Aha işte. Lan bizi beni bir bırakın, beni bir bırakın.
Awesome.
Aha, beyler yukarıda. Haydi bir sprey üç x.
Onun narkozlar galiba.
Abi ben oraya yavaştan oynayacağım ya.
Sprey üç x.
Tamam. Evin içinde oynamayı sevmiyorum.
O
Gelin gelin, dörtlü Porsche var.
Marked a vehicle.
Hamza dörtlü poşeti evdeyiz. Adamlar yukarıda. Yer al, yer al. Şuradaki evi alalım. Orta evi alalım. Alalım bu maçı hadi. Vermeyin.
Tamam şu Porsche'yi de götüreyim. Belki alan dışı oluruz falan filan, yürüyerek gitmeyelim.
Abi ben de Neşet abi tepedeyiz, support olursunuz artık falan.
Tamam, dikkat edin abi biz.
Lan bak burada da araç var. Burası dolu olabilir mi? Boş.
Hamza gidelim mi abimlere? Aha.
Gidelim. Koş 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 koş.
Abi bizim yerimiz şu an gayet iyi bu arada.
Ben ne zaman atlayacaksın acaba?
Atlamıyorum. Bizim yer de iyi. Bunlar oyuncaklar. Benim yer çok iyi şu anda.
Oh my gosh.
Tamam dur. Mantarın oradan gelecekler. Alanız.
Selamünaleyküm.
Oh my god.
Mantanaro aleykümselam.
Aleykümselam. Az bir dakika.
Aleykümselam.
Bir dakika sessiz. Hamza gel arabayla gidelim şunlara gel.
Abi burada yatan var mantarda.
Okey.
Lan.
Tamam aldım birini.
Oğlum Ahmet.
Neşet abi yatan var burada.
Ahmet ne yapıyorsun?
Mantarı bombalayın. Mantarı bombalayın abi.
Bacanını dönemedin iyi mi? Bir mermiye gidersin şimdi.
Sen mantara bomba atsana. Öyle duracağına.
Bakayım. Molotofum var.
Abi bu altaymış.
Lan Tosunum, Tosunum beni de şaşırttırdın ya.
Biz üstü bombaladık. Tüh.
<chuckles>
Abi şurası var bir de.
Lan araba bizi yak...
Watch out!
Ev.
Lan yakıyor bizi. Ana.
Biz nasıl yanıyoruz abi?
Ha, adam gidiyor. Adam gördüm. Eve doğru gidiyorlar. Şu işaretteler.
Marked a location.
Tamam abi yaklaşıyorum zaten tek kişi o.
Süper,
Helal.
Bu kadar.
süper.
on iki kill.
Olabilir. Kaç yapmışız Hamza?
elli, elli üç kill.
elli üç yapmışız aynen.
elliyi geçmişim.
elli üç kill. Güzel maç.
elliyi geçmişim.
Abi.
Güzel.
Haritanın yarısını biz vurmuşuz.